Abi merhabalar.
Merhaba.
Ee, abi zamları soruyoruz. Türkiye'nin gündemi maalesef her şeye gelen zam, e, emekli, asgari ücretli herkesi etkiliyor bu zamlar.
Hem de nasıl etkiliyor?
Nasıl değerlendiriyorsun?
Vallahi ilk baştan şunu e, ben gündeme getireyim. AK Parti'ye ben neden oy verdim? Neden? Kendi kendime sorguluyorum bunu. Ben altmış iki yaşındayım. E, seksenlerde, doksanlarda, seksen ile iki bin arasında neler yaşadık, neler gördük? Ne entrikalar yaşadık hükümetler tarafından. Düştük, ettik, paralarımız yerle bir oldu. Bundan kurtulmak için biz bu AK Parti'ye oy attık.
Evet. Zaten AK Parti de o iddiayla geldi.
Evet, evet.
Yani statükodan kurtulacağız. Efendim halkı refah içinde yaşatacağız. Esnaf, işçi, çiftçi, memur herkes refah içinde yaşayacak. Ülkeye tam manasıyla demokrasi gelecek.
on yedi, on yedi tane seçim oldu. Hani şeylerle beraber, evet hayırlarla beraber öyle hatırlıyorum, yanlış söylemiyorsam. on yedisini evet attım. Keşke artık atmasaymışım. Ama dediğim gibi o seksenler, doksanlar, iki bin arası, seksen ile iki bin arasında tekrar yaşamamak için e, oy attık.
Seçimden sonra yani e, e, öyle anlıyorum ki siz geçtiğimiz on dört Mayıs'ta ve yirmi sekiz Mayıs'ta da e, AK Parti'ye oy verdiniz.
Evet, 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 evet.
Pişman mısınız?
Hem de nasıl şu anda. Çok pişmanım.
Uyarmadım abi kimse sizi.
Diğer partilere de baktım ama kıyaslama yaptım yani.
Kıyaslama yaptınız. Do- dolayısıyla güvenemediniz.
Evet, yani güvenemedim. O yüzden yani. Güvenemediğim partide zaten belli zaten onun e, destekleri alması, bilmem ne yapması, araştırılır falan.
Peki bundan sonra oy verecek misiniz?
Vallahi kesinlikle.
Yani mesela örnek veriyorum, özellikle emekliler çok ağır ifadeler kullanıyorlar.
Kesinlikle. Ben emekliyim.
Diyorlar ki ya bizi kandırdı diyorlar ya.
Emekliyim işte.
Çok ağır ithamda bulunuyorlar Sayın Cumhurbaşkanı.
Emekliyim. Evet, emekliyim. İnegöl'e gidip geldim kaç lira? elli beş lira. Git gel. Kimle gideceksin geleceksin ya? Yazıklar olsun ya. Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne e, şey Burulaş'a telefon açıyorum. Şikayetimi bildiriyorum. Bana otomatik mesaj geliyor. İşte şey giderlerden dolayı, hayat pahalılığından dolayı giderler pahalı. Biz mi yaptık bunları? Kendileri yaptı. Belediyecilik nedir ya? Sosyal hizmet değil mi insana?
Peki ne olacak abi böyle?
Vallahi daha kötü olacak.
Ümidiniz yok mu?
Vallahi bitti, tamamıyla bitti. Tamam. Dolara baksana ya, kırk lira oldu ya. Bir yumurta yüz lira ya. Bir yüz, e, yarım kilo peynir yüz elli lira.
yüz elli lira, yüz yirmi beş lira.
yüz elli lira. Biz çocuklarımıza nasıl bakacağız ya?
E, Sayın Cumhurbaşkanı bu yaşanan sıkıntıyı gördüklerini, yani geçen gün AK Parti'nin kuruluş yıl dönümünde bir mesaj yayınladı.
Yazıklar olsun yani.
Sıkıntıyı gördüklerini, çalışanların, emeklilerin üzerindeki sıkıntıyı ortadan kaldıracaklarını söyledi.
Vallahi buradan giriyor, buradan çıkıyor artık. Buraya tıkıyorduk eskiden, burada kalıyordu. Kalmasın diye buradan çekip gidiyor. Hiçbir şeyin inanışımız kalmadı.
Teşekkür ederim.
Tamamıyla yani kalmadı. Kalmadı. Yani ben de tek diyorum, yazıklar olsun.
Abi bu ekonomik sıkıntıyı nasıl değerlendiriyorsun?
Vallahi şimdi ekonomik sıkıntı, bizim sıkıntıyla işimiz yok. Biz marufçuyuz, marufçuyuz.
Neyle var abi?
Dini anlatıyoruz.
Estaizu billah bismillah ve men arada en zikri. Kim Allah'ın zikrinden, namazdan, oruçtan, zekattan yüz çevirirse fe inne lehu maişeten danke. Dünya hayatı onu sıkar.
Ama açlık sofuluğu bozar Hacı abi.
Ya ya cebini sıkar ya kalbini sıkar. Cebini sıkmasa yüzde yüz kalbini sıkar. Kulum rahat edemezsin. Dünya ahiretin saadet temeli namaz. Eğer namaz varsa hem bu dünyada bolluk olur, genişlik olur. Eğer namaz yoksa hem bu dünyada sıkıntı olur hem ahirette.
Faiz varsa ne olur?
E faiz, faiz dinimizde yok yani.
Peki dinimizde yok diyen Sayın Cumhurbaşkanı faizin nasıl olduğunu kesinlikle kaldıracaklarını söyledi. Faizi e, ortadan kaldıracaklarını söyleyen Sayın Cumhurbaşkanı'nı bakanları da dinlemiyor.
Biz biz siyasete girmiyoruz ama
Söylediklerini
Allah için uğraşıyoruz.
faiz dinimize bak bak ya şimdi bak biz siyasete girmiyoruz.
ama Hazreti Peygamber en iyi siyasetçiydi, en iyi devlet adamıydı.
Biz marufçu olduğumuz için her türlü insanı seviyoruz, kabul ediyoruz.
Hayat pahalılığı seni etkilemiyor mu Hacı amca?
Hayat pahalılığı bizi etkilemiyor mu hacı abi?
Seni seni etkilemiyor mu?
Vallahi beni etkilemiyor.
Vallahi.
Benim emekliliğim de yok, beni etkilemiyor.
Tuzun kuru o zaman senin Hacı abi. Senin.
Beni etkilemiyor.
Emeklilik de yok, etkilemiyor. Nasıl geçiniyor, nasıl yiyip içiyor?
Vallahi Allah veriyor yani.
Ne?
Allah bereket veriyor.
Nasıl yani? Gökten, gökten mi düşüyor?
Ya bereket.
Hocam oğullarını yeti hocam oğullarını yetiştirmiş, evlatlarını yetiştirmiş, namazlı abdestli.
Ha.
Oğulları yetişmişler. Şu anda iş, iş sahipleri,
Onlar bakıyor sana.
Ha, evet, tamam.
esnaflar şu anda çalışıyorlar. Evet. Ama bize diyoruz, biz diyoruz ki toplum namaz terk etmiş durumda. Evet. Bakın ciddi söylüyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ben de çok eski bir milli görüşüyüm. Çok Allah'a peygamber seven birisiyim. Bismillahirrahmanirrahim. Bak ayet okuyorum, ay ayet okuyorum size. Bu ayet bizi hepimizi ilgilendiriyor. Biz Müslümansa ilgilendiriyor. Kafir ilgilendirmiyor bu ayetler. Bismillah ve ma halaktul cinne vel inse illa liyabudun. Ben bütün insanları ve cinleri ancak Allah'a kulluk için yarattım. Toplumda namaz kılan çoğu azaldı gitti gümbürtüye.
Ben bir sorabilir miyim Hacı?
Kur'an-ı Kerim okuyan yok.
Hacı abi, senin kardeşin.
Kur'an-ı Kerim'e sahip çıkan yok. O yüzden biz derdimiz namaza başlatmak istiyoruz milleti. Dua ediyoruz, tebliğ ediyoruz, davet ediyoruz. Davetimiz sırf Allah için. Ama siz de elbette haklısınız. İşinizi yapacaksınız. Allah sizi seviyor sizi.
Ben
Şimdi e, şeyde savaşları gördük. İç savaşları olsun. Kesil, kafası kesilen de eşeden la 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 diyor. Kesen de eşeden la la diyor.
Onlar onlar bak onlar onlar bak onlar Amerika'nın şeyinde olan kişiler yani.
Yani ikisi de yani şey yapıyor yani. Allah'ı niye?
Bak onlar ya onlar Amerika onları şartlandırdı.
Ama birbirinin kafalarını kesiyorlar.
Ya onlar
Müslüman
İkisi de kelime şahit
şey
Müslümanı öldürdü.
getiriyorlar ama.
bak
Hacı abi ben şöyle bir bilgi vereyim. Dünyada en fazla Müslümanı Müslümanlar öldürmüş. Böyle garip bir durum var.
evet.
Neden? Ne dersin buna?
Ya işte o <laughs> o konuda
Hacem mi ne desin? Pardon. Haklı söze Hacem mi ne desin? Susma hakkını kullanır.
Teşekkür ederiz. Sağ ol.
İr- İran'ı da örnek veriyor. İran'ı da. Arkadaş ne dedi duyamadım. O İran'da mı bahsettin kafa?
E fark etmez ki.
Yok yok, IŞİD'i kastetti.
<laughs> IŞİD
IŞİD'le ilgili.
Ha,
IŞİD ya
Müslüman Müslümanı öldürüyor.
ya
Ha, kesilen de şey yapıyor, kelime şahit getiriyor.
Amerika'nın
Kesen de kelime şahit getiriyor yani.
pardon. Ya İslamiyet'i herkes kendi menfaatine kullanıyor. Türkiye'de bilmiyorum hangi cemaate mensup.
Bir cemaate mensuptur mutlaka ama başka bir cemaatin mensuplarını da e, dinsizlikle suçlayabilir çok rahat.
Yok öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Bir de şöyle ben bir şey sorabilir miyim bey amca?
<laughs> Diyanet'te bizim cemaatler arasında böyle de bir sıkıntı var. Evet.
Ben bir soru sorabilir miyim?
Sor. Kolay olsun ama.
Malum işte abi zor sorulara da siz cevap verecek bir şey görüyorum ben sizde.
Yok, yok, yok.
E, cemaatler arasında mesela diyorsunuz ya, dolayısıyla bu konuda da bilginiz olduğunu ta- tahmin ederek.
Evet.
Mesela bir cemaatin hoca efendisini eleştirdiğiniz zaman cemaat mensupları size hemen hakaretler savuruyorlar, bilmem ne yapıyorlar.
Gitme, kaçma. Yaparlar. Yapar.
Ama Allah ve peygamberini eleştirdiklerinde bu adamlar sütü dökmüş kediye dönüyorlar ya. Neden oluyor bunlar acaba?
Onu onu ben, ya işte zor soru sordum. Onu ben nereden bileyim şimdi?
Zamları soruyoruz.
Abicim zamlar eee enfla seçimlerden sonra gelen zamlar mı abim?
Özellikle seçimden sonra gelen zamlar.
He, aklında bin yaşa. Abim, Türkiye'nin yıkılışının ön ayakları bunlar. Enflasyon tavan yaptı. T L, T L çöküyor öncelikle. Eee, toparlanmamız uzun sürecek.
Yani, e, Türkiye'nin çöküşü dedin. Sayın Cumhurbaşkanı geçen gün e, AK Parti'nin yirmi ikinci kuruluş yıl dönümünde şu bir saniye şunu söyledi.
Türkiye Heh.
Dedi ki biz yaşanan sıkıntıyı görüyoruz. Çalışanların ve emeklilerin üzerindeki sıkıntıları ortadan kaldıracağız. Boynumuzun borcu bu dedi.
İlk önce askeri ücreti düşürsünler. Askeri ücret düşmediği sürece hiçbir şey olmaz abi.
Yani asgari ücret nasıl düşürüz anlayamadım. Yanlış bir şey söylüyorsun.
Yani askeri ücret şu an on bir bin küsürlerde ya. Tamam, e, düşürmeye gerek yok. Sabit tutsunlar ama dışarıdan bir şey almayalım. Dışarı satalım.
Yani üretim yapalım diyorsun.
Üretip satalım.
Dolayısıyla ihracat yapalım diyorsun.
Evet.
Peki emekliler de büyük bir hayal kırıklığı içerisinde.
Abi, em-
Senin büyüklerinden var mı emekli olanlar?
evet. Benim babam, annem sağ olsun hepsi emekli.
Memnunlar mı aldıkları emekli maaşından?
Hayır. Kimse memnun değil. Şimdi abim emekli misin? Gelebilir misin abim buraya? Kaç sene çalıştın abim?
otuz beş sene.
otuz beş sene abim emekçilik yapmış. Emekçilik nedir? Türkiye Cumhuriyeti'ne bir emekte bulunmuş. Şimdi hükümetimiz bunun emekçiliğinin emekçiliğinin karşısına emekli yapıyor bunu. Ama emekli yaptığı para bunun çalıştığı, bu abimizin çalıştığı yıla eşdeğer değil. Bu abimiz fazla çalışmış ki enflasyon düşük olsaydı belki ödeyebilirdik.
Abi sen bir emekli olarak ne düşünüyorsun bu son zam sağanağını, yağmurunu?
Abicim ben şimdi bak emekli olarak ne düşünüyorum? Emekli olarak bir korona meselesi çıktı ya. Bu emekliyle para almasın diye bunlar öldürmeye kalktılar. Aşıdır bilmem nedir, tamam mı? Şimdi bir tane daha aşı geliyor. Belki duydunuz onu. Şimdi yeni internete düştü. Şimdi bir virüs daha geliyormuş.
Eyvah.
Şimdi bunları da öldürmeye bakıyorlar ki nüfus azalsın. Suriyeliler doldu buraya tabii.
E, emeklileri komple ortadan kaldıracaklar.
Ha. Ta, ta, tabii ki ya. Zaten kaldırmaya başladılar da zaten.
Aslında şöyle bir şey yaparlar abi bak. Şöyle bir şeyler var. Büyük gemi, konteyner gemileri var.
Hı. Tabii.
Abim sen konuş, ben gidiyorum.
Emeklileri böyle...
İyi akşamlar.
Tamam, sağ ol. Zaten, zaten öldürmeye başladı.
Gençlik.
Şey bak yüzde yirmi beş zam verdi bize, yüzde yetmiş geri aldığını.
Ne anladım ben şey, bana zam verme, zam da yapma ya. Bana zam verme istemiyorum. Nalet olsun, bana zam verme, zam da yapma her şeyi.
Sayın Cumhurbaşkanı biliyorsun emeklilere e, seçim öncesi de işte zam yapacağız, artış yapacağız demişti.
Evet. Demişti yirmi beş, bakayım daha şimdi yirmi altısını alacağım. Bakacağım zamlı mı alacağım bilmiyorum daha yani. Anladın mı yani? Ha yirmi beş, yüzde yirmi beş zam yaptı bana ama bunu zaten vermese daha iyi yani. Hiç zam yapmasın, emekliye de zam yapmasın ya. Emekli o kadar cesurdu yani, sıkıntı yok. Ama zam da yapmasın yani.
Şimdi ne durumda emekli abi?
Abi yüzde yirmi beş veriyor, yüzde yetmiş geri alıyor zamı. Ne anladım ondan ki ya? Böyle yani. Ha. Ben bak bu ana kadar AK Parti'ye oy verdim. Bundan sonra evliya gelsin. Evliya bu Türkiye Cumhuriyeti'ne oy verirsem şerefsizim bak. Şuraya yemin ediyorum sana. Ha.
Kim veriyor o zaman bu adama bu kadar oy? Vallahi size sormak lazım. Oy veren bir daha vermeyeceğim diyor. Bu adam yine başa geliyor yani.
Bu seçime de ona verdim iki dönemde. Gel abi gel böyle gel. Gel. Bak iki dönemde ona verdim bu seçime de. AK Parti'de kurucularından. Bak burada kart var cebimde. Rize genelinde ellinci üyeyim. Bak Rize genelinde diyor.
Ha sen Rizelisin.
Ha Rizeliyim. Tayyip'in hemşerisiyim ha. Anladın mı?
Geçen biri de senin gibi,
Şimdi bir dakika bak bir de şeye gidiyorsun. Milletvekilleri gidiyor ya dört senelik milletvekilliği yapayım süper emekli oluyorlar. Ben yirmi yedi sene çalıştım, anam ağladı. Gece gün var diye git gel var diye.
senin vekilin senden daha fazla mı maaş alıyor?
Bak şimdi oraya ne yapayım milletvekilleri? Kabul edenler kaldırsın. Kabul edilmişti. El kaldır indir. El kaldır süper emekli. Buyur. dört yılda. Ben yirmi yedi sene çalıştım.
Şikayet et abi o zaman bunu. Niye oy veriyorsun o zaman?
Ben niye kime şikayet edeceğim?
Niye oy veriyorsun abi o zaman?
Kime kime edeceğim? Kime edeceğim şikayet?
Sen ne düşünüyorsun kardeşim, bu zam sağanağını nasıl değerlendiriyorsun?
Verme abi o zaman oy. Düşüneceğiz abi. Yine insanları bu şekilde oyaladılar. Bir şekilde yine başa geldiler. Bir şey değişmeyecek. Böyle devam edecek. Yani adam yedi bin beş yüz T L yapmış. Kiraya mı verecek, evini mi geçindirecek? Çocuğu varsa onu mu evlendirecek? Mesela ben de şu an bir düğün aşamasındayım. Zorlanıyoruz abi, kolay değil ki. Çok zorlanıyorum ben.
Paranın değeri yok.
E çok eridi yani para.
Bak kiram da yok benim.
Türk lirası çok eridi yani.
Bak ayda yirmi yedi milyar lira maaş alıyorum gene geçinemiyorum.
Öyle böyle değil. Yine bir şekilde döndürüp geldiler yani. Yapacak bir şey yok.
Ha burada yine Allah'a gitmek nasip olmuyor.
Yani vermeyeyim diye insan vermiyorum diyor. O vermiyor. Kim veriyor o zaman?
Bak ne diyorum sana? Para, para var ha.
Değişik.
Beni çekmeyin lütfen. Beni çekmeyin.
Şey, ya, yanlış, yok yok yanlış anlama. Para var ama paranın değeri yok. Bak yirmi yedi milyar lira para alıyorum. İnan gene geçinemeyim. Bak kiram da yok.
Yine iki ay öncesine kadar fark etmedin mi de şimdi fark ediyorsun?
Gene kiram da yok.
Abi iki üç ay öncesine kadar bunu fark etmedin mi?
Baba. Ama ne dedi? Ya inandık. Seçimden sonra her şey düzelecek.
Abi inanmayacaksın. Sen her duyduğuna inanıyor musun?
Düzelecek dedi.
yirmi senedir neyi gördün ki şimdi inanasın kaçtı?
Düzelecek, herhalde düzelecek. Tabi bu seçim şeydir.
Düz, düzelen kim oldu peki abi?
Biz